Bugün kurutularak dondurulmuş marshmallow deniyoruz ve yanımda Zeynel'le Elif var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi açılış görün.
Olmazsa olmaz.
Bismillah. <laughs> Açamıyorum. Heh.
Ee, bunun şeftalisi ve karpuzlusu da var. Biz onları bulamadığımızdan zaten bir tek bu kaldı. O yüzden bunu aldık. Ve bunu da bakayım.
Kokusu yok bu arada.
Hmm, şey böyle marshmallow'un plastiği kokuyor, yanığı kokuyor.
Normal marshmallow kokuyor, değil mi?
Önce siz alın hadi. Ne kadar iyi bir abiyim.
Değil mi?
Kurutulmuş.
Ve dondurulmuş.
Evet. Dondurulmamış herhalde ya.
Hayır, diyor ki dondurularak kurutulmuş yumuşak şeker.
Şöyle. Ama yumuşak değil işte.
İşbirliği yok.
Hadi. üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Kaymaklı şeker gibi.
Değil mi?
Ben beğenmedim. on üzerinden bir.
Tadı yok bu arada.
Evet, on üzerinden bir kaç?
Asla tadı yok.
bir.
Sen?
İki.
Yani ben bunu beğenmedim.
<laughs> İki.
Bizden geçer not olmadı. Yani
Marshmallow'un kıtır kıtır hali kaymak gibi güzel bile değil.
O kadar güzel değil.
ben beğenmedim. on üzerinden bir, bir.
Ve damağa yapışıyor bu arada, onu fark ettim.
iki. Aynen öyle.